Arda sen soruları önceliklendirdikten sonra belki normalde yetmiş seksen net yapıyorsun. yetmiş seksen netin altmış altmış beş tanesini yapmış olarak e, sınavın ya altmış yetmiş dakikası ya da yetmiş yetmiş beş seksen dakikası geçtiğinde sen altmış altmış beş tam netin olmuş olacak. E ondan sonra kalan sorular zaten zor olan, seni yoran sorular, senin zayıf olduğun konular. Onlarla da ne kadar vurursan onlar da ganimet olarak düşünüp ne kadar yaparsan, ne kadar oradan doğru yaparsan o kadar kârdır olarak düşünüp o şekilde e, motive olacaksın. Yani o sorulardan ne kadar yaparsan o kadar kârdır. Kârdır olarak düşünüp e, keklikleri cebe attığın için ondan sonra kalan vaktine o tür zorlanacağın sorularla uğraşmak en mantıklı düşünme biçimi, esnek düşünmek yani. Ve her uğraştıran bir dakikayı aşan soruda geçmek, baş diğer soruları geçmek sana çok fazla hem vakit kazanmana hem de stratejik düşmana saldırmana sebep olacak. Yani enerjini ve zamanını, şevkini, motivasyonunu çok iyi yönetmelisin. Bunu yönetmenin en kolay yolu da zaten akıllı savaşçı da diyor zaten güçlü düşmandan korunup zayıf düşmana yerle bir eder. Öncelikle o zaman senin önceliklendirmen ve ilk olarak da zayıf düşmanı alt etmen gerekiyor. Çünkü o zayıf düşmanı zaten cebe koydun mu kalanı da ne kadar yaparsan o kadar iyidir, o kadar kârdır düşünüp o şekilde e, çalışma, o şekilde denemeleri çözeceğiz. Yani senin yapma ihtimalin düşük olduğu o surlarla çevrili, o zor olan, o yapması sana çok vakit kaybettirecek olan sorulara daha sonra uğraşmalısın. İşte esnek düşünme sana manevra yapabilme kabiliyeti sağlar. Düşmanının soru düzenini alt üst etmeni sağlar böyle. Özelleştireceksin. Düşmanın düşmanı bölmüş olacaksın. Özelleştirme de şöyle, düşmanı bölüyorsun. Böldükten sonra parçalıyorsun, parçaladıktan sonra da yok ediyorsun. Paramparça ediyorsun. Yani bölmek, düşmanın bütün halinde olan soruları bölmek, bu şekilde önceliklendirmek ve sana uygun hale getirmek senin maksimum net yapmanı sağlayacak, senin maksimum performans göstermeni sağlayacak. Çünkü düşmanın ana amacı seni bozguna uğratmak psikolojik olarak ama. İşte onun için zaten ard arda çıkmayan sorular veya onun için o soru düzeni o şekilde geliyor. Sen soru düzenini bozdun mu düşmanın e, elindeki en büyük silahlardan birini etkisiz hale getirmiş oluyorsun. Ve her çıkmayan soruda geçmek zorundasın. Yani her çıkmayan soru bir dakikaya geçse bile ard arda on on beş tane bile yapsan geç, geç. Ne kadar geçersen o kadar kârdır yanına. Ne kadar geçersen o kadar performansın yüksek olur. Çünkü o geçtiğin soruları unutup yeni sorularla uğraşıp veya kafanın bir yerinde kalabilir ama onları en sona bırakmalısın. Çünkü orada atladığın bir ayrıntı olabilir. Orada eksik bildiğin bir bilgi olabilir. Yeterince pratiğin olmamış olabilir. O sorularla daha fazla cebelleşmen o soruları çözmeni sağlamaz.